Kardeşimiz ülkenin huzuru için bir manevi görev ve sorumluluk olarak bağilerin önüne atıldı. Ülkenin huzurunu, barışını sağlamak için şehit oldu. Bu kardeşimize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Gönlümüze sevgi, hoşgörü ihsan eyle.
Her kişi niyetine uyun, hazır olun imama.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Kulüne sonsuz salat ve selam ediyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti siz kıymetli kardeşlerimizin, aziz şehidimizin üzerine olsun. Annelerim, ablalarım, Cenab-ı Allah'a hamdolsun ki biz bugün bir şehidi uğurluyoruz. Sizler şehit annesisiniz. Vatanımıza, milletimiz için, dinimiz için bir genç büyütmüşsünüz. Bir evlat emzirmişsiniz. Emzirdiğiniz süt helal ki bu evlat şehit oldu. Emzirdiğiniz, verdiğiniz emekler helal ki böyle bir yiğit dünyaya getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Gözyaşlarınızı dikin. Bu şehidimiz Efendimizle beraber, şehitlerle beraber. Şimdi son olarak aziz annemiz, aziz kardeşlerimiz, Bu şehidimize haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır, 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 hayır. Hayır, bağırmayın, hayır, bağırmayın. Bağırmayın abi, hayır, hayır.
Ve aleyhi ve sahbihi
Bağırmayın, hayır, bağırmayın. Sevil! Bağırmayın, bağırmayın abisi, hayır.
Sevil! Vermeyeceğim.
Şehittir abi, şehit cenazesi ağlamaz.
Tamam, hadi. Tamam, sen de geç. Hadi sen de geç.
Yeter, yeter. Hadi analar. Hadi.
Bağırma,
Hadi lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi. Hadi bismillah. Tamam, başka yok. Hadi bismillah. Hadi bismillah.
Kolonya ver. Açılın, açılın.
Senin yanına kalın.
Sevile gidelim. Sevile.
Vatan bölünmez. Şehitler ölmez. Vatan bölünmez.